Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün ee, çok güzel bir yazmam var. Bu yazmamı çoktandır almıştım. Ee, ama e, bir türlü böyle video çekmeye fırsatım olmadı. Bunu e, geçen sene e, Ankara'dan almıştık. Böyle e, çeyiz için, kardeşimin çeyizi için. E, şimdi bunda bir çok güzel bir e, oya modeli yapacağız. Böyle e, kenarını, e, dört kenarını yani tığlamadım. Böyle sadece e, video çekmek için birazcık tığladım. Yazmamızı göstereyim. Böyle ortası çiçekli, kenarları da böyle küçük çiçekli. Çok güzel bir yazma. Çok beğenerek almıştım. E, markası Reyyan. Şöyle göstereyim. E, ve modelimi de göstereyim ve başlayalım. Bu örneğimizi anlatacağız. İğne oyasının tığ oyasına çevrilmiş hali. İplerimi göstermedim bu arada. Bunları kullanacağım. Bu yazmamızın zaten zemin rengi. Bunlar da içindeki <clears throat> çiçeklerimizin e, renklerini kullanacağım. Yeşilim de böyle. Bu yeşilden ilk defa kullanıyorum. Hemen numarasını söyleyeyim. Yabalı beş yüz seksen bir numara. Hemen oyamıza başlayalım. Bu oya e, böyle e, hiç gözünüz korkmasın. Böyle e, zincir çekmeyi bilen herkes yapabilir hanımlar. Çünkü e, her yerinde zincir e, çekiliyor. Şu aramızı kaç tane koymuşum ona hemen bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, on iki tane şu tığ battımızın üstüne tekrar üç zincirli tığ battı yapacağız. E, alt e, tığ battımızı iki zincirli yapıyorum ben. Bu şimdiki gittiğimiz tığ battı üç zincirli olacak.
Evet, üç tane zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. üç zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. üç zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. üç zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde on iki tane yapacağız. on bir ve on iki. İki tanesi şu kısma gidecek. Ee, yuva yapacağız. Yani iki e, tığ battığımızın üzerine. Yani bu arada on tane e, tığ battığımız kalacak. Yani aramız on tane. Evet, şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oyamın tersini çevirdim. Ve e, arada bir tığ battı bırakıyorum. İkinci tığ battıma girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Yapmış olduğum yuvamın içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi ters döndüm. Bu dokuz zincirimin içine beş zincirimi girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Yine alttaki yeşil yuvamıza girdim, kapattım. Bu şekilde buna e, e, iğne oyasında e, sinek kanadı diyorlar galiba. Biz de tığıyla anca bu şekilde yapabiliyoruz. Yine dokuz zincir yuvanın içine direkt girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Döndürdüm. Bu dokuz zincirimin içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Yine oyamı döndürdüm ve hemen yanına yuvamıza girdik, kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Yine yuvamızın içine girdim.
Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir döndürdüm. dokuz zincirimin içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Yine düz tarafımı döndürdüm oyamın ve yuvamızın içine girdim, kapattım. Buraya üç tane bu sinek kanadından yaptık. Evet, şöyle devam ediyoruz. Şuradan aynı tığ battımın içine de bir sık iğne ile giriş yaptım, kapattım. üç zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. üç zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. üç zincir. Böyle ara kısmımızı demiştim, on iki tane yapıyoruz. iki tanesi yuvamıza gidiyor. Arada on tane kalıyor. Aramızı on tane bırakmış oluyoruz. Evet, alt kısmımız bu şekilde hanımlar. Dediğim gibi zincirli bir oya. Zincir çekmeyi bilen e, herkes yapabilir. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Şunu önce yapmıştım. Ona yapalım. Ortada bu daha açık olan rengimizi kullanalım. Diğerlerine göre. Üstü de, e, üstte de aynı işlemi uyguluyoruz. Burada üç tane sinek kanadı yaptık. Orada üst kısmında dört tane yapacağız. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Ortadaki şu on bir zincirli yaptığımız yere girdim, sabitledim. Şöyle en başa alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Döndürdüm oyamı. Bu dokuz zincirimin içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Yine döndürdüm ve aynı yere girdim, kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Aynı yere girdim. Kapattım. beş zincir. Döndürdüm oyamı. İçine dokuz zincirimizin içine girdim, kapattım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Yine döndürdüm. Sürekli döndürüyoruz böyle. Evet, ikinciyi yaptım. Dediğim gibi dört tane yapacağız buraya. Alttaki yaptığımız işlemin aynısını buraya da yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Yalnız bu zincirlerimiz ve şu yaptığımız sık iğneler e, çok sıkı olmalı ki daha güzel dursun. Böyle kalıp gibi dursun. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi üç tanesini yaptım. Dördüncüyü yapıyorum. dokuz zincirimi çektim. Aynı yere girip kapatıyorum direkt. beş zincir çektim. Bu beş zincirimi oyamın tersini çeviriyorum. Ve dokuz zincir yapmıştım. Onun içinden girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Yine şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Ve aynı yere girip kapattım. Evet, bu kadar. Gerçekten kolay bir örnek hanımlar. Ve çok şık duran bir oya. Böyle e, zaten iğne oyasının tığ oyasına çevrilmiş hali. E, gerçekten iğne oyası gibi duruyor. İğne oyası yapamayan arkadaşlar, yani tığ oyası bilip de e, iğne oyası yapamayan arkadaşlar tığ oyasıyla da e, şey tığ ile de e, iğne oyası yapabiliyoruz artık. Öyle söyleyelim. Evet, ben şu hemen e, diğer rengimle de yapacağım kamera arkasında size e, o şekilde göstereceğim. Evet hanımlar, örneğimizin bitmiş hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi gerçekten bir e, iğne oyasını andırıyor. Böyle e, çok da bir fark yok. <clears throat> Gerçekten şahane bir model oldu. Tabii ki bu benim fikrim. Sizin fikirleriniz daha önemli. Sizin beğenmeniz daha önemli bizim için. Ee, evet hanımlar.
Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Böyle yaparken hiç sıkılmıyorsunuz. Ee, şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Yazmamıza da çok güzel uydu gerçekten. Ee, dediğim gibi bu yazmayı çeyiz için almıştık, kardeşim için. Ee, böyle birkaç model göstereyim. Böyle beğendiğim bir örneği yapacağım. Belki de bunu yaparım. Belli, belli olmaz. Evet. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Bu oyamı beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve bana yorum yaparak destek olabilirsiniz. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu arada yaptığım e, oyaların e, fotoğraflarını da Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan bulabilirsiniz hanımlar. Evet, bir sonraki oya modelimde ve videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.